Mal.
Kanka çık şu kör ateş oyunundan ya. Ben onu sevmiyorum.
Adam ben sevdim bunu, çok sevdim ya.
Ink Game bile oğlum.
Hayır. Al, bir dakika.
Kanka sana hem şey yaparız. Sana kanka sana haydan hani kanka saklambaç oyunu var ya Squid Game'de. Pardon, Ink Game'de işte kanka sana onunla alakalı bir tane sadet yaparım kanka ölürsen eğer. Bilsem bu gecelerdeyim. Kanka şarkıdaş olacak. Dün yok. Bir rüya gördüm dün gece.
Şarkı söyleme.
Aa, Ayaz vurur yine donar umutlar.
Yapma yapma oğlum. Kanka atacak atacak, yayın atacak.
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kanalın sahibi Emirhan Edits, yani tüm mallıkları o yapıyor. Emirhan Edits deyince nasıl gitti ya? Buyur Emirhan.
Aga şey diyeceğim.
Ne diyeceksin abi?
Yayın açtın mı?
Aha.
Arkadaşlar işte Berk'in babası bilgisayara el koydu. O yüzden 2 yıl yayın açamadık.
Yani
Berk'in babası kanka içeri girdi böyle. Vaa diye bağırdı, ben de arabadaydım. Dedi ki ondan sonra Berk'e bundan sonra görüşme dilimiz ok, elçimiz ok dedi ve dövdü.
hiper bomba attı.
Bilgisayara koydular. 2 yıl bilgisayar yüzü göremedi Berk. Çok üzgün.
Yazık yazık yazık. Lan hile.
Yazık yazık Berk.
Hile geldi, gele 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 hile geldi.
Ondan sonra işte Berk 2 yıl osura osura ağladı evde.
<laughs>
Babam ne dedi? Baba herkesin bilgisayarı var benim yok dedi.
Baba ananı.
Ondan sonra babası bilgisayarı Berk'e verdi. Berk şey dedi. Baba bu açılmıyor dedi.
Açılmıyor baba, ne yapayım?
Ondan sonra babası dedi ki
Bilgisayarım işedi.
ondan sonra babası bilgisayarın RAM'lerini yemiş bir şekilde Berk'e bakıyordu.
Vay.
Dedim böyle RAM'leri kanka RAM'leri ekmek arası yapmış yiyor böyle.
Ben öldüm galiba ya. Kafamdan vurdular beni. Hiç anlık izleyici için değiliz. Cansız yayın oldu ya. Aga bu yayın cansız yayın oldu. Bir kişi var. Dünyanın en cansız yayını yapıyoruz ya. Ulan en kalitesiz yayınlara bile 30 kişi geliyor. Bizim yayınımıza daşak geliyor.
Bannet bannet.
Yok, bizim yayın kapanmaz.
Bilsem şimdi neredeyim?
Bizim
Berk evde osura osura ağladığı için 5 kilo verdi arkadaşlar.
Ne yapalım? Aga düzenli yayın açamıyoruz, o yüzden böyle.
Bale mi?
Düzenli yayın açamıyoruz diyor.
Arkadaşlar size bir tane bilgi vereceğim. Berk her gün saat böyle 3.30 arası gibi bale yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bale yapıyor.
Yalancı yalancı ya. Yalancı piç.
Ondan sonra arkadaşlar klavye tuşlarını arkadaşlar saat 6 gibi olduğu zaman da ailesi ona yemek vermediği için klavye tuşlarını yiyor.
Sus. <laughs> Bir şey sus, piçlik yapma.
Ban ban ban, küfür yüzünden ban yiyeceğiz Allah'ım. Bu arada hastayım.
Abone olmayan
Arkadaşlar, siz o küçük canavarı takmayın. Küçük canavarın ne dediğini bilmiyor.
Merhaba ben Ponçik. Merhaba ben Ponçik. 7 tane kilim var. 3 tane de asistim var.
<laughs> Ne güzel aile, sıcak aile ortamı.
7.
Ananı.
Şey değil mi? Mesela, merhaba ben Berk'in babası.
Bu bombanın ne işi var burada?
10 kilim var. 3 tane de asistim var.
Aha. Gel.
Çororo çonçone, nikara çonçone, la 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 la. Ha ben TSB'deyim bu arada. Kil kasıyorum da az. Kil kasıyorum, kil çalıyor.
TSB'desin, kil kasıyorsun.
Kil, kil kasıyorum, kil çalıyorum.
Kanka siz hepiniz at tek.
Oh be Vişne oynuyor adam.
Hayır, kafadan vurulduk.
Gel. Şurada gel.
Bunu bana yapamazsınız. Kafayı ben vurdum.
Ben şey kanka Cengiz'in kanka kanka Cengiz'in babasının kafesine Orhun İsmail gelince Cengiz'in babası.
Ha.
Bunu bana yapamazsınız. Bu şirketi ben kurdum.
Oğlum, onun anlamı ne?
Ne?
O Orkun Işıtmak'ın anlamı ne?
Kanka hani kanka bir yıldızlı restoranlara gidiyorlar ya.
Ha.
Bir daha da oraya kimse gelmiyor ya.
<laughs> İyiymiş bak, iyi ya.
O yüzden. Ondan sonra kanka şey değil mi? Agamla 40 lira gittiğimiz dönercinin arka mutfağından kaçan eşek bize çarpınca.
<laughs>
Şimdi döner bıçağıyla saldırıyor dönerci bize böyle.
Abone olmayan gö.
Bunu görmedim.
Şimdi merhaba Kil. Baba Kil Pro.
Kill alacağım.
Bana counter diyor, bana sen saldırdın o.
Pat. Counter ne demek biliyorsun değil mi?
Ne demek?
Counter sürekli dörde basanlara deniyor.
Dört ne lan?
Dördüncü skill kullanıyor full.
Saitamadayım oğlum, ne dördüncü skill.
Lan dört, sana counter dördüncü skill'de mi diyorlar?
Ne bileyim.
Güzel güzel. Oyunu öğret.
Ferhanter'dan mı bahsediyorlar lan?
Kanka işte dördüncü skill'de şey olan tüm skill'ler de oğlum TSB'de lag girmiş yine çık.
Bug mı girmiş?
Ha.
Bug falan yok ya. Ben girdim diye VPN eklemiş olabilirsin.
Bak sen. Götü. Bak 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 bak. Aga. Ay. Sıkıldım ya.
Lan ne oluyor lan?
Hastayım hasta. Pastayım pasta. Ölümcül Hintli araç sürücüsü. Biz arkada arkada Hint müziği var Allah.
Allah'ım.
Allah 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 deli deli oldum da taşa sürdüm. Yara oturmuş bir banda. Yana yana buludum sana sana soktum vermez artık dünyada. Allah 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 deli deli oldum da taşa koydum yarı oturmuş meyvanında. Yana yana durdum ben burada kaldım vermez artık dünyada. Allah Allah Allah. Gelsene.
Ne yalan? Ne yalan hırto.
Gel gel Hintli araç sürüm oyunu. Deli deli oldum da taşa sordum yarı oturmuş bir banda. Yana yana buludum seni sana koydum vermez artık dünyada.
Lan az dur ya, Saitama ile kill çalmaya çalış.
Aferin yapabilir.
Kanka kill çalmıyorum aslında. Ulti biriktirip atıyorum herkesin içine, ölüyor herkes. Allah.
Bu da çalmaya girmiyor.
Niye kanka, sen iki kişinin arasına girip herkes öldürüyor. O da çalmaya girmiyor mu?
Bu <laughs>
Zor.
A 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 A. <laughs>
Berk olayı anlamaya başladı. Bunu bana yapamazsın.
Seni yaptım daha güzel çalma ama.
Ne güzel işte. <laughs> Anladın. Kanka.
Aa, lan tır gidiyor.
Kanka targetlar saldırıyor olamaz.
Targetlar saldırıyor.
Allah'ım.
Targetlar Emirhan'ın poposunu yiyecekler.
Ben ulti kasmaya çalışan bir Saitama'yım. Ben sadece ulti kasmaya çalışan bir Saitama'yım. Beni istediğin kadar öldür. Eline geçecek.
Kanka targetlar senin poponu ısıracak şimdi. Sen ne diyorsun?
Abi ortada doğabilir miyiz? Ortada doğabilir miyim? Türkiye'de mi doğdum? Kaçmam lazım. Vah.
Vergi ver doğdun. <laughs>
Dedim doğduğun gibi kanka Recep Tayyip Erdoğan böyle gelmiş kanka şey diyor. Vergini verdi mi küçük bebek diyor böyle. Lan hayatında mı vergisi var?
Ya doğduğun için vergi ödeyeceksin.
Ne diyor değil mi böyle kel olan vergini ver diyor.
Arkadaşlar Emirhan'dan kaçın. Emirhan her gün zenci yiyor ve kötü biri. Aga bak Emirhan'a diyorum ki kanka gel diyorum camiye gidelim diyorum. Emirhan diyor ki ne camisi gel başka bir yere gidelim diyor.
Öyle bir şey hatırlamıyorum.
Emirhan diyorum gel diyorum dönerciye gidelim diyorum. Sen Emirhan diyor ki gel diyor Suriye'ye gidelim. Ya Emirhan diyorum gel diyorum İstanbul'a gidelim diyorum. O bana diyor ki gel Arabistan'a gidelim.
E kanka ondan sonra
Ya Emirhan'a sinirliyiz bu yüzden işte.
Qui?
Non. T'as quel âge?
Senin yüzünden değil mi Emirhan?
J'étais pas loin.
Ne diyorsun kanka yine ya?
Ben de bilmiyorum. Mantıklı konuşamıyorum oğlum.
Ne yapıyor?
J'ai fait la balance. Oh non! Mon micro! Se souvenir de notre politique, nous avons détecté un langage qui pourrait enfreindre les normes
Baba yok oğlum, baba yok.
Aynısı bende de var lan.
communauté
Dur dur dur.
Après plusieurs vocations.
Nous avons détecté un langage qui pourrait enfreindre les normes de la communauté. Tu peux perdre l'accès au chat avec voix avec plusieurs violations. Alors qu'est-ce que ça
Bu sunucuda çok kişi Tatsumaki oynuyor.
C'est-à-dire que si je te dis des gros mots avec le micro, et bah.
Susun Allah'ın Arapları.
Encore une fois, moi je veux pas te le dire, mais t'es con.
Salut! Oh, merci.
Ben, dis donc, écoute, qu'est-ce qu'on peut dire?
C'est normal. Non, mais c'est bon, c'est normal. Salut, je suis coincée.
Qu'est-ce qu'on peut dire?
Evet, burada sıkıştık.
Oğlum finisher yedim lan.
Emirhan. İtiraf zamanı. Bu zamana kadar TSV'de kaç kill çaldın?
Sıfır.
Yalan yalan. Aga.
Kaç kilo olmuşum lan?
Kanka 1600 kill misin şu an? 1600 kanka sen 1700 kill çalmışsın. Sıkıldım ya.
Huhu! 5 kilo aldım.
Sen zaten kill çalmadan 5.
Lan. Kanka ultiden aldığım killer sayılmıyor lan. Çok saçma.
Allah Allah.
Neden öyle bir şey var kanka?
Kanka çalıyorsun çünkü.
Ay.
Kill.
Lan ben bunu zamana kadar boşuna mı aldım?
On bir eleman var kanka. Hem oynayabiliyor hem de kill çalıyor.
O ben miyim kanka?
Yok. Sen oynayamıyorsun. Kill çalıyor. Emirhan Üzgün.
Ay kara gece çok üzüldüm ya. Küçük tekerlekler onun ismine bakar mısın zaten? Araç seç. Gambare gambare hell. Bu ne kanka la? Bu ne oğlum?
Ha, araba yarışı.
Gel seni Hindistan arabamla yeneceğim. Oğlum. Araba fena kayıyor. Oğlum ben Murat 131 ile mi yaşıyorum lan?
Drift arabası. Kaçıncı sıra?
Ha?
Kaçıncısın?
Sen kaçımsın?
5.
Ben de sekizinciyim ya.
O seni Hindistanlı arabana koymuşuz.
Kanka oyun anlayamadım ki. Oyun kanka virajdayken kasıyor. Artı araba kanka valeden çıkmış gibi bir kayıyor var ya. Yok kanka ansızın Hindistan'dan arayan yok ansızın şey WhatsApp'tan arayan Hindistanlı gibiyim şu an. Ha virajı biraz da anladım lan. Anlamamışım. Kanka ön game gerek. Ön game sarar bak. Ön game ne yapar? Ben bayağı gerindim ama kanka sen kaçıncısın şu an?
5.
Hala mı peşin seni sersem?
A4. Arkamdaki eleman kanka arkamdaki elemanı geçince 4 oldu.
Alamam yedi. Ha, ben de hala yedinciyim ya. Virajları iyi alıyorum şu an. Seni geçeceğim kanka.
İşte bu adamım. Lan o kadar adam solladım. Hala 7. miyim lan? Boyun bozuk ya.
Ben de az önce birini solladım hala bana şey. Ha, bunlar tur tamamlamış herhalde. Çünkü ben de iki adam solladım.
İyi oyunun mekaniği biraz anladım. Araba nasıl değişiyoruz la? Arkamda bir tane adam var şu an deli dana gibi benim arkamdan geliyor. Görebiliyorum herifi. Ha geçtim zaten, dur hemen geçeyim şuraya.
Tur tamamlayacağım aga.
Hayır. McQueen bitiyor. McQueen. McQueen bitiyor.
Kaçıncı turdasın?
McQueen bitiyor mu yoksa? Adam beni bir sollamış var ya. Üf. Aa, nerede? Hayır. Arabayı o kadar çarptım ki kırıldı galiba. Yok. Ben kapatıyorum ya. Ben onu sevmedim. Oğlum Roblox artık sıktı birader ya.
Sıkıldım ya, sıkıldım. Dur bir şey görmedim ama.
Iron Man oyununa gerek mi lan? Iron Man oyununa gerek mi? Iron Man oyununa gerek mi?
Roblox dışı bir oyun diyeceğim de. Aga
Oğlum eskiden dinozor oyunu sarıyordu. Oğlum eskiden dinozor oyunu sarıyordu. Şimdi o bile sarmıyor.
sana ekran paylaşacağım.
Yayındayız ma.
Cam kamera niye çalışmıyor? Anasını, avradını, ebesini, dayısının
Yayındayı.
soyunu, sopunu.
Yayın kaç kişi la?
Bir.
Ay, o da sensin değil mi?
<laughs>
O da sen misin lan?
Yeah.
Oh gelsin SS yağmurları.
Oğlum, alsan ne almasan ne? Emirhan senin soyunu sopunu babanı kızını dananı.
Oh SS'ler gelsin. SS'ler gelsin.
Emirhan senin soyunu sopunu babanın amcasının danasını.
Dostum mikrofonu bir an göğüs. O ne oğlum? 3 FPS ya.
Dur Dur şimdi. Şuraya yayını şimdi yayına dönelim.
Evet kanka hadi ben kapatıyorum, Allah'a emanet.
Hayır.
Görüşürüz.
Hayır.
Hello ne Egi Barın oynayabilirsin dostum.
Bunu bana yapma.
Bırakma dostum. Olamaz. Olamaz. Görüşürüz.
Hayır. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kapattı piç.
Hey. Hey. Hey.
Oyun havan olmuş bu ya.
Hey.
Aldı. Geri zekalı.
Baktırın şu deliden ya.
Hey.
Gel.
Hey.
Bak.